Aa, arkadaşlar selamun aleyküm. Biraz deli bir giriş oldu ama yani alışın siz de. Car Parking oynuyoruz. Başlangıçtayım. Kuzenimin odası oluşturdu kuzenim. Birçok kişi girmiş. Herkes girmiş yani şifre koymadık girsinler diye ama biraz abarttılar yani. Maalesef ki. Saniyede doluyor zaten odalar.
Ya bir de hiç arkadaşlar yani bilinmeyecek bir isim koyduk değil mi?
Evet. Yani şimdi söylersek ayıp olur.
Evet. Ayıp. Ayıp bir şey. Ayıp değil. Hatta ayıp bile değil. Arkadaşlar şaka yaptı kuzenim.
Yok, ayıp olur ya. Anan taktık. Hemen başa dönelim.
Oğlum Berat. Berat yazdı az önce. Çete. Berat.
Bakayım. Arkadaşlar chatimize bakalım hemen. Chat nerede? Ha, sohbet.
Kanki oha Berat yazdı. Oğlum bu bizim Berat galiba.
Nerede?
Kan yukarıda. Biraz Aa bak.
Berat Ela yazmış.
Ulan bak bu Berat var ya. Bizden habersiz habersiz bir şeyler oluyor bak. Ulan Berat yedik lan seni. Yedik lan.
Arkadaşlar çok güzel bir şey yazdım.
Ne yazdı? Ne yazdı?
Lan yazdım. Arkadaşlar şimdi güzel bir yer var, oraya gideceğim.
Kanki isim koyak mı kendimize? Sonra.
Yok ya, başlattık artık.
Hayır gidiyoruz.
Arkadaşlar bir tane rampa bulacağım ve direkt geçeceğim. Oha, drifte bak.
Haritada gösteriyor zaten haritada.
Hemen haritamızı genişletip bakalım.
Aa şurada benim gittiğim yerde bir tane var.
Dur şimdi buradan geçeceğiz.
Buradan
Karşıda gösteriyor arkadaşlar. Ha şu geçtik. Ha şunlar.
Aa kanki seni gördüm. Lan nereye gidiyorsun lan dümdüz?
Heh, tamamdır. Arkadaşlar dönerek gireceğim. Boom, üf! Arkadaşlar bu hareketi kimse kolay kolay yapamaz. Bak gördün mü benim hareketi? Bak şimdi izle.
Tamam gel.
Ya yapamadım. Dur kanki şimdi. Arkadaşlar güzel bir hızımızı alalım ve izleyin görün. Basıyorum. Gidiyoruz arkadaşlar. Kanki görüyor musun? Bak şimdi izle. Ya arkadaşlar ne oldu lan? Orada ne vardı? Araç çok güzel arkadaşlar. Işıklar falan. Bu arada
Birisi bana yardım etsin diye birisi yazmış. Amık yazmış birisi.
devam ediyoruz ve bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Ben çekecektim. Kavun yiyeceğimiz için annem videoyu yani telefonu kapattı. Videoyu da maalesef ki şey yapamadım. Atamadım. Yenisini çekiyoruz işte. Hiçbir şey.
Şair Emir Avcı diye birisi Elem oyunda mısın güzelim? <laughs>
Oha.
Birisi ağzına sıçacağım demiş. Ağzına sıçacağım demiş. <laughs>
Kanka küfür etme yazsana. Şey benim yaz. O da benim yaz. Atarım sizi yaz.
He kanka inanmazlar ki. Ama atamıyorum.
O da benim ST yaz.
He?
O da benim küfür etmeyin yaz. Sana ne derlerse lan bir su yaz.
Kanki özel mesaj yazdım.
Basıyoruz arkadaşlar. Bu sefer kesin gireceğim. Dance with no answer. We lost clay. Buraya o şarkıyı koymak lazım. Aga öyle uçtum ki. Uy, arkadaşlar bu hareketleri kimse yapamaz kolay kolay. Taktık.
Kanka burada sesli mesaj yok mu ya? Kanki özel isim yazdım.
Arkadaşlar gidiyoruz. Sohbet değil de. Başlangıca bastık. Şimdi bu sefer şuradan uçacağım. Uçabilirsem tabii. Şuradan geril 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 gittiğin kadar. Oha.
Kanki şu adamlar işaretini basma. Oyunun odanın ismi yazıyor. <laughs>
Niye?
Yazıyor kanki.
Göstereyim mi?
Hayır.
Göstereyim mi?
Hayır bak basıyor. Hayır.
Arkadaşlar gördüğünüz durdurup videoyu bakabilirsiniz.
Ya hayır kanka bak. Kanki versene bir. Bir şey yapacağım.
Hayır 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 yapma. Oğlum yapma ha. Arkadaşlar durdurup bakabilirsiniz ismi.
Oğlum niye basıyorlar ya? Sıfır like olur bak, dislike atar.
Arkadaşlar bu sefer geçeceğiz. Bayağı bir gideceğim. Tam.
Aç aç aç.
Hemen şuradan gelelim ve basıyoruz. Arkadaşlar hadi girdim. Aga çatıya atladım. Kalk gidiyormuşsunuz.
Nereye gidiyoruz?
Biz de mi gidiyoruz? Ha. Arkadaşlar videodan bu kadar olsun. Gitmemiz gereken bir yer varmış. Buradan atlayarak bitirelim videoyu.
Gelsin.
Oğlum lan basamadık.